Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu bölümümüzde sizler için bir Apple Plus filmi olan Finch'i inceleyeceğiz. Dilerseniz bölümümüzü izlemeye geçelim.
U V radiation high. Temperature one hundred fifty degrees. Caution.
Finch'in küçük robotu bin dokuz yüz yetmiş iki tarihli Silent Running filminde Huey, Louie ve Davy adlı robotlara gönderme yaparak Davy olarak adlandırılmıştır.
One small step for man, one giant leap for Finch Weinberg.
Resmi fragmanda kullanılan müzik, Hans Zimmer'in Çılgın Romantik için bestelediği müziğin, özellikle You Are So Cool adlı parçanın bir varyasyonudur. Filmimiz A B D yapımı olup Apple Plus tarafından beş Kasım iki bin yirmi bir tarihinde yayınlanmıştır. Filmin süresi yüz on beş dakikadır. Ayrıca film, macera, bilim kurgu ve drama türündeki filmlerden hoşlananlara hitap ediyor.
Forward. One, two, one, two, one, two. Turning.
Film belki birçok kişiye sıkıcı gelecektir. Ama film bilgisi iyi olan birisi eminim filmi beğenecektir. Çünkü film size birden fazla ismi hatırlatıyor.
Okay. I'm gonna need your eyes. I'm sorry, Dewey. I'll get you new ones, I promise.
Mesela kıyamet sonrası dünyada köpeğiyle yalnız kalan Finch'i görünce akıllara Will Smith'in başrol olduğu Ben Efsaneyim filmi geliyor.
Oh. Where's your ball? Is it here? Is it here? Where's your ball?
Örneğin Ben Efsaneyim filmini izlerken hem yalnızlığı hem de yalnızlığın getirdiği gerilimi, korkuyu iliklerinize kadar hissediyorsunuz. Bu duygular filmimizde çok çok az işlenmiş.
This is a nineteen eighty-four Fleetwood South Wind.
U V radiation high. Caution.
Hello, dog.
Temperature one hundred forty-seven degrees.
I know three thousand twenty-seven interesting facts about this vehicle. Would you like?
Filmin konusu bence ileride başımıza gelebilecek bir durum. Bu bakımdan gerçekçi bir kıyamet senaryosuna bağlı kalmışlar.
You see what I'm doing?
You need to imitate me exactly. Understand?
Understand.
eighteen hundred feet. Shelter advised.
Make sure there is no slack on the cable.
Not slack.
seventeen hundred feet. Tornado warning.
Güneş patlaması, aşırı ısınma, ozon tabakasının delinmesi, açlık, susuzluk ve bunun gibi sorunlarla karşılaştığımızda insanoğlu hayatta kalmak için neler yapar acaba?
Oh! Lesson number five. Live a little. Uh, uh, not bad.
Filmde bilim kurgu olarak gelişmiş bir yapay zeka ile robotumuz Jeff'i görüyoruz. Aklıma burada takılan bir soru var. Yapay zekanın bu kadar ileri seviye olması ve bir robota bu kadar hareket kabiliyeti kazandıracak kadar gelişmiş bir teknoloji nasıl olur da güneş patlamasını hesaplayamaz? Yani önceden yapılan bir hesaplama ile önlem alınabilirdi diye düşünüyorum. Oyunculuk konusunda Tom Hanks için herhangi bir eleştiri yapmak bile hakarettir. Zaten onun ilk hayatta kalma filmi değil. Hatırlarsanız iki bin yılında ıssız bir adada yıllar geçiriyor. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Gelecek bölümde görüşmek üzere.